Herkese selamun aleyküm dostlarım. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber bakın elimde gördüğünüz silah var ya. Bak ha. Hile silah mı dersiniz, buglu silah mı dersiniz, tek atan mı dersiniz falan filan. İşte bu silahla oynayacağız. Gerçekten silah efsane ötesi. Yani K S'lerde falan da bu silah yasaklı. Rakipte de zaten tanıdık yok. Şimdi sizlerle beraber bu silahın neden yasaklı falan olduğunu göreceğiz. Yasaklı derken yani, yani silah hile gibi arkadaşlar, yani ondan dolayı. Bu arada üç gündür video atamıyorum. Kusuruma bakmayın valla. Çok işlerim var. Çok yoğunum. Çok güzel yıkan.
Bombacı.
Tamam, oraya gitmez herhalde. Yediler.
Bir kişi kaldı. Kuruldu.
Gördüm. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Çok güzel. Aldık ikinci kilimizi de. Vallahi bu silah cidden hile arkadaşlar. Size de şöyle bir şeylerden anlatayım şöyle. Ee, yeni telefonun siparişini verdim. Vallahi Allah'ın izniyle elime ulaşacak iki üç gün içinde. Canlı yayınlara falan da geçeriz siz isterseniz. P U B G videoları da gelir eğer çok isterseniz. Yani sizin isteklerinize yönelik hareket edeceğim. O buga girmiş. Maalesef yapacak bir şey yok. Siz ne isterseniz öyle devam edeceğiz yani anladığınız üzere. Yüksek ayarlarda full F P S falan oynayacağız. Yani çok efsane oynayacağız ha bu arada. Arkadaşlar biraz kill salarsanız çok memnun olurum.
Bomba kuruldu.
Çıksanıza birader.
Lider
Çok güzel.
bir kişi.
Çok güzel. Buradan da aldık killimizi hemen. Dostlar böyle siz de yorumlarda video önerilerinizi falan challenge fikirlerinizi yazmayı sakın o sakın unutmayın. Evet, B deneyelim bu sefer de.
Bombayı kur ve patlat.
beş versus beşiz. Güzel. Çıkan, kaçan, göçen yok. Hop. Gelen var mı? Aga. Bizimkiler adamlar full A mı oynuyor? Şu bombayı tutun. Tuttular.
Güzel. Çok güzel.
İki kişi.
Hadi bakayım.
Lider katili.
Yargı mod.
Bir kişi kaldı.
Neredesiniz? Kimse yok şu an. Hemen kuralım bombayı. Dostlar bu arada videoyu beğenirseniz kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Vallahi dediğim gibi üç gündür video atamıyorum ama bundan sonra ya her gün gelir ya da her gün atarım, bir gün mola veririm böyle. Hep atmaya çalışacağım yani ha. İş falan da yok artık. Yani hepinizi çok seviyorum. Ulan adam. Tamamdır.
Gladio kazandı.
Böyle iyi gidiyoruz şu an. Silah bu arada cidden hile gibi ya. İki mermi aynı anda mı atıyor diyeyim, ne diyeyim yani. O kadar hızlı ve seri ateş ediyor ki. İnanamazsınız yani. Hele bir de leveli yüksekse var ya, efsane bir silah. Şu bombayı tutar mısınız? Lan atamadık ki tutsunlar ya. Hop. Aga canı bir, canı bir.
Asist kralı.
Abi nasıl çaldınız, canı birdi ya. Oy çok güzel.
Asist kralı.
Silah ölüm makinesi de iki eldir asist alıyorum.
Bir kişi kaldı.
Bak çok sinir olmaya başladım. Buğra Pro öl.
Bomba kuruldu.
Ah tüh be, onu çaldırmasaydık iyiydi.
Gladio kazandı.
O değil de iki tur iki kişiye daldık vallahi, iki asist aldık. Ne diyelim vallahi, hayırlısı diyelim. Hadi bakalım. Şöyle uzuna direkt rush atacağım. Arkadaşlar vallahi hepinizi özledim. Şöyle bir yorumlara bir gelin ya. Vallahi şöyle yorumlarda saçma sapan bir şeyler bile yazsanız adamsınız. Oyundan atacak. Dostlar şansa tam internet koptu ya. Vallahi inanmıyorum. Son maçta böyle bir şey mi olur ya? Vallahi tam dedim tamam internet koptu artık dedim. Zaten altı yüz pingleri gösteriyordu. Bir baktım oyundan attı. Çok delirdim orada ya. Her neyse. Ama e, havuz partisinde size bu silahın gücünü daha da iyi göstereceğimi düşünüyorum. Hadi bakalım görelim şimdi neler yapacağız. Wow, dürbün, dürbün iğrenç bu arada. Dürbünü hiç beğenmedim.
İki kişi.
Çok abi atış hızını görüyor musunuz? Cidden yani küçümsenemeyecek bir atış hızı.
Üç kişi.
Yani bayağı güçlü bir...
Lider katil.
Abi tüh, tam da önüne çıktık adamın. Ama cidden çok güçlü yani silah. Her neyse dostlar, hadi size şöyle bir şey söyleyeyim. Cihazımın modelini bilirseniz e, bilen kişiyle Discord'dan sesli bir şekilde video çekeceğiz. Hadi bakalım. Vallahi sonunda kurtuluyoruz şu F P S düşmelerinden falanından filanından. Çok mutluyum.
Gelin.
Tam kafadan.
Hop.
İki kişi.
Hop. Çok güzel. <laughs> Dostlar bu arada video önerilerinizi falan yazmayı unutmayın. Ay son anda kaçtım. Çık bakayım. Öl bakayım. Helal. Video aşırı kasıyor. Video nedense çok donuyor. Hop. Düş bakalım dostum. Güle güle diyorum sana da. Üstümüzde. Abi seni de gördüm. Ah be. Ona mermiler mi değmedi anlamadım ama. Her neyse. Çok güzel. Abi. <laughs> Her neyse. Dostlar bu arada siz de şöyle video önerilerinizi falan bana yazmayı unutmayın yorumlardan. Hepinizin, hepinizin önerilerinizi falan dikkate alıyorum yani. İyi ki varsınız, seviliyorsunuz dostlar. Abi hile miydi o? Yok yok değil. Tamam. Hadi bakalım. Şuraya bir bomba atsak yer miler? Yediler de sanırsam şeyi vardı. Koruma kalkanı. Abi ne hızlı hareket ediyor. Bak dostlar şimdi izleyin. Yargı mod bak. Şöyle bir iyi oturayım abi. Bak. Şimdi sadece izleyin. Yargı modu sadece izleyin.
Tam kafadan.
Bu bir.
İntikam.
Bu
İki kişi.
iki. Hadi bakayım. İzlemeye devam edin dostlar. Lan atlayamadım. Bu üç.
Üç kişi.
Devam edin.
Kasap.
Bu dört.
Lider katili.
Bu ah be onu alamadım. Hop.
Seri katil.
Hadi bakayım bu beş. Ben dememiş miydim bak beni sinirlendirdiler diye. Bu altı.
Seri katil.
<laughs> Abi neler yapıyoruz.
Seri katil.
Bu yedi. Şuradan kaç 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 kaç. Çok güzel. Adamlara el vermiyoruz dostlar. Siz de şöyle güzel bir like patlaması ve abonelik yaparsanız beni çok çok mutlu edersiniz.
Tam kafadan. Seri katil.
Ee, abi mermi kalmamış.
Tamam işte bu onlara yeter zaten. Beni çok sinirlendirdiler. Şimdi yine öyle oynayacağım ha. Vallahi hardcore'a devam.
Bombacı.
Reis bir dakika sen de bir düş ya vallahi. F P S zaten düşüyor. Zar zor görüyorum sizi. Bari siz yapmayın.
Üç kişi.
Tamam. Uza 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 uza. <gasps> Abi direkt tek attı herhalde, direkt şey yaptı. H S M mi geldi anlamadım ama. Şuraya bir şöyle bir bomba. Hadi yedin.
Bombacı.
Çok güzel.
Lider katili.
Abi. Abi kör ettim.
İki kişi.
Tamamdır. Tamamdır. Düzelttim düzelttim. Evet. Aa, maç bitti ya. Bak bu kadar basit. Dostlar, bu videoyu izlediğiniz için size çok çok teşekkür ediyorum. Biliyorum uzun zamandır video falan atmıyorum ama yeni cihaz gelince yüksek ayarlarda altmış F P S bam bam devam edeceğiz. Takipte kalın, izlemede kalın. Hepiniz seviliyorsunuz. Hoşça kalın dostlar.